Ya bence Saadettin Saran'ın yapması gereken tek bir şey vardı. Tek bir doğru vardı. O doğruyu da şu an çok iyi yapıyor.
Herkes transfer diye şu anda merakla bekliyor Fenerbahçe yönetiminin yapacağı hamleleri. Yavaş yavaş isimler piyasada duyulmaya başlandı. Daha duyulmayan isimler de var. Onları da paylaşacağız az sonra.
Şimdi oyuncu bak maçtan çıkıyor, morali bozuk, soyunma odasına gidiyor. Niye beni çıkardın diyor. E son maçta gördük mesela Jhon Duran hocayla ufak bir orada elektrik oldu. Herkes gördü bunu orada mesela.
Şimdi Jhon Duran konusunda belli ki bir sıkıntı var. Başakşehir maçında da aynısı yaşandı. Bu maçta da aynısı yaşandı. Hocanın elini sıkmama noktasını geçiyorum. Direkt soyunma odasına gitmek bu bütün stada, tribünlere, izleyenlere bir tepki görüntüsüdür.
Oynamayan oyuncuları kriz yaratmadan takımın içinde mutlu bir şekilde tutabiliyorsan bana göre en büyük hoca o sensin. Dünyanın en iyi hocası sensin bana göre. Bu tarz oyuncular özellikle kontrat yapmıyorlar.
Kulübüyle yeniden anlaşamadığını biliyoruz.
Kontratı bittikten sonra imza parası almak için son ana kadar bekleyen oyuncular. Bu da onlardan biri.
Evet. Ya bu da pazarı olan bir oyuncu.
Pazarı olan bir oyuncu.
Bu da kolay transfer değil ama Fenerbahçe'nin gündemine gelmesi bile Fenerbahçe'nin transfer vizyonu anlamında şu an neleri düşündüğünü birazcık bizlere kanıtlıyor diyebiliriz.
Zaten çok normal. Yani böyle bir oyuncu Premier Ligi istemesi kadar. Ama Fenerbahçe'de durumunu takip ediyormuş. Bu kadarını biliyorum. Menajeri tarafından aldığım bilgi bu.
Şu ana kadar dışarı çıkan bilgilerde söylenen şu: Sörloth son ana kadar kovalanacak. Belki de Sörloth kovalanacak ve başka bir transfer yapılmayacak.
Abi Fenerbahçe'nin önü açık ya. Herkes bayraklarını hazırlayabilir sezon sonu için. Niye hazırlamasın? Artık o sene bu sene olur.